Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın yazarının bir özelliği değildir diyor arkadaşlar. Bakalım. Sözcük seçiminde titiz davransa da yapaylığa düşmemesi. Tamam, yani doğal olması diyor arkadaşlar. Tamam. Yazı diliyle konuşma dili arasında yakınlığın bulunması, yani yazı dili ve konuşma dilini birbirine ne yapmış? Yaklaştırmış. Eserlerini kaleminin ucuna geldiği gibi yazması. Kaleminin ucuna geldiği gibi demek, yani aslında rastgele ya da özensiz olduğunu söyleyebiliriz. Eserlerinin zorlu bir uğraşın ürünü olması. Yani burada da zorlu dediği için çok emek vererek yaptı. Yani emek ve özenli bir şekilde yazması. Aslında baktığınızda bu durumda C ve D sanki çakışıyor gibi. Sözcüklerinin okuyucu tarafından bilinmesi, yani anlamını bilen sözcüklerin kullanılması değil mi? Açık olması belki diyebiliriz. İşte anlaşılır olması diyebiliriz değil mi sözcüklerinin? Bakalım şimdi. Mütevazı takınarak romanlarıma küçük bestelerim diyorum ama onları üretebilmek gerçekten çok meşakkatli. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Çok meşakkatli, yani aslında çok zor. Benim romanlarım gibi bir roman yazmak istiyorsanız 800 sayfa elde etmek için 80.000 sayfa yazmanız gerekir. Kimileri benden söz ederken doğal bir konuşma sanatı var, konuşur gibi yazar. Ha, konuşur gibi yazar. Yani yazı diliyle konuşma dili arasında yakınlığın bulunması. Değil mi? Bunu eliyoruz. Sözcükleri günlük dile aittir. Sözcükleri yani açık, anlaşılır ve sözcüklerin okuyucu tarafından bilinmesi. Bakın E şıkkında eliyoruz. Bütün yazılarında hemen hemen aynı sözcükler vardır. Hepsi kulağa tanıdık geliyor. Tamam. Devam ediyoruz. Hepsi kulağa tanıdık geliyor. Sözcükleri günlük dile ait. Bütün yazılarında hemen hemen aynı sözcükler var. Sözcük seçiminde titiz davransa da yapaylığa düşmemesi, yani doğal davranıyor. Çünkü günlük hayatta kullanılan sözcükler. Bu durumda A şıkkında ne yapıyoruz? Eliyoruz. Haklılar ama buna o sözcükleri yazınsal bir metin içinde değerlendirebilmek için yazınsal üretimle geçen bir ömre ihtiyacınız var. Yani uzun bir uğraş sonucu arkadaşlar, değil mi? Eserlerinin zorlu bir uğraş sonucu olduğu şu ifade direkt beni D şıkkına götürür. Neden? Çünkü ne diyor? Bunları üretime geçirmek için bir ömre ihtiyacınız var. Çünkü yazınsal etkinlikte doğallığı yakalamak, günlük dilde kullanılan sözcükleri günlük konuşma dilinin kabalığından arındırarak kullanmak deneyim gerektiriyor. Burada da yine doğallıktan bahsetmiş. Yani yine A şıkkında veriyor burası.
Ondan sonra eserlerini kaleminin ucuna geldiği gibi rastgele özensiz yazmak, bununla alakalı bir şey yok. Tam tersi çok titiz olduğunu söylüyor. Çünkü ne diyor? Benim romanlarım gibi bir roman yazmak istiyorsanız 800 sayfa elde etmek için 80.000 sayfa yazmanız gerekiyor. Bu da özen değil midir arkadaşlar? Bu da bir emek değil midir? Tabii ki. Bir ömür gerekiyor diyor başka bir yerde. Dolayısıyla onu da eleriz. C şıkkıyla alakalı bir şey yok. Cevabım C.